Kanalımdan, videomdan herkese merhabalar. Kış aylarında içinizi ısıtacak şifa niyetine nefis bir kelle paça yapıyoruz. Ne kadar sağlıklı olduğunu bilmeyen yoktur herhalde. Hadi buyurun tarifimize geçelim. Kelle paça yemeğimizi hazırlamak için bugün dana eti kullanıyoruz. Yani dananın baş etini ve yanak etinden oluşan kısmı kullanıyoruz. Difrizden çıkardığım etimizi güzel bir şekilde yıkadım ve düdüklü tencerenin içerisine koyuyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tuz ekliyorum ki daha çabuk pişsin. Çünkü düdüklü tencerede pişireceğimiz için. Ve üzerine geçecek kadar sıcak su, yani kaynar su ilave ediyorum. Evet, bu kadar su yeterlidir. Hemen ocağın üzerine alıyorum. Ve pişirmeye bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra ilk 10 dakika boyunca kapağını kapatmayalım arkadaşlar. Bu şekilde kaynasın ve üzerinde oluşan bu köpükleri alalım mutlaka. Aksi halde kelle paça etimizin suyu siyah olur ve yemeğimize kullanmak istemeyebiliriz. Gördüğünüz gibi 10 dakika boyunca kaynatıyoruz ve üzerinde oluşan köpükleri sürekli olarak alıyoruz. Ve artık kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık 1 saat boyunca pişiriyoruz etimizi. 1 saatin sonunda etimiz çok güzel bir şekilde pişmiş olacaktır. Hemen tencereden alıyorum başka bir kabın içerisine. Ve etlerimiz hala sıcak durumda. Hafiften iri parçalar olacak şekilde etlerimizi ayırıyoruz. Yani didikliyoruz. Çok ince yapmıyoruz. Oldukça iri parçalar halinde bölüyoruz etlerimizi. Etlerimiz o kadar güzel pişmiş ki lokum gibi olmuş gerçekten. Hiç bıçak kullanmamıza dahi gerek yok. İçerisinde kemik parçaları varsa bu şekilde ayıklıyoruz. Ben bugün dana etiyle hazırlıyorum. Tabii koyun etiyle daha farklı bir lezzet ortaya çıkıyor. Ben bugün Hatay usulü hazırlıyorum yemeğimizi. Hataylılar salçalı ve soğanlı olacak şekilde yapıyor. Tabii ki lokanta ve restoranlarda beyaz olarak tüketiliyor. Ama biz her zaman yaptığımız gibi biraz salça ve soğanlı olarak yapıyoruz ve bol sarımsaklı. Bu şekilde etlerimizi hazırladıktan sonra tenceremizin içerisine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Yağ miktarını etinizin yağlılık oranına göre arttırıp azaltabilirsiniz. Bir tane küçük boy soğanı minik minik olacak şekilde doğradım ve tenceremizin içerisine alıyorum. Soğanları biraz kavuruyoruz.
Soğanların içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası ve yarım yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar biraz kavuruyoruz. Ve üzerine bir tepeleme yemek kaşığı dolusu un ilave ediyorum ki yemeğimiz daha özlü ve daha kıvamlı olsun. Şöyle 20 saniye kadar da un ile beraber kavuruyoruz. Üzerine etlerimizi ilave ediyoruz. Gerçekten şifa niyetine tüketilmesi gereken nefis bir lezzettir. Hasta olduğunuzda, grip olduğunuzda bu şekilde tüketerek gribi daha kolay bir şekilde atlatmanızı sağlayabilir. Yani bağışıklığınızı güçlendiriyor diyebilirim. Hemen etlerle salçasını da bir süre kavuruyoruz. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Tuz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve haşlamış olduğumuz etin suyundan da ekliyorum. Yarısını su, yarısını da et suyu olarak kullanacağım. Yani 3 su bardağı et suyundan koyuyorsak 3 su bardağı da normal kaynamış su ilave ediyorum. Et suyunu ekledikten sonra üzerine biraz da normal kaynamış su ekliyorum. Özellikle ikisini bir arada kullanıyorum ki yemeğimiz ağır olmasın, hafif bir yemek olsun. Yani çok ağır bir yemek olmasın. Tamamen et suyu kullanmış olsaydım tadı biraz ağır olabilirdi. O yüzden ikisini karıştırarak kullanmayı tercih ettim. Yemeğimizi 15 dakika boyunca pişirmeye bırakıyorum. Kaynadıktan sonra 15 dakika pişirmemiz yeterlidir. Biz de bu arada yemeğimizin olmazsa olmazı sarımsağımızı hazırlayalım. Bir baş sarımsağı temizledik, ayıkladık ve isterseniz rendeleyin, isterseniz benim yaptığım gibi ezerek kullanabilirsiniz. Bu yemeğimizin olmazsa olmazı tabii ki sarımsaktır. Sarımsaksız kelle paça düşünemiyoruz. Bol limonlu ve sarımsaklı gerçekten çok güzel olur. Eğer siz bu kadar sarımsak çok fazla derseniz tabii ki 2-3 diş de kullanabilirsiniz. Damak tadınıza göre sarımsak miktarını da ayarlayabilirsiniz.
Sarımsaklarımız da hazırdır. Hemen bir yemeğimize bakıyoruz. Yemeğimizin kıvamı ve rengi gayet güzel bir şekilde. 15 dakika boyunca pişirdiğimiz yemeğin üzerine ezdiğimiz sarımsakları ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırıyoruz. Üzerine de bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Sarımsaklarını ekledikten sonra 1 dakika boyunca kaynatıyoruz ve ocağın altını artık kapatabiliriz. Yani artık yemeğimiz yemeğe hazırdır. Gördüğünüz gibi yemeğimizin rengi, kıvamı gayet güzel oldu. Hemen tabağımıza alıyorum. Eğer sizler de kelle paça çorbasını seviyorsanız bu şekilde pişirebilirsiniz. Bizim Hatay taraflarında hep böyle salçalı yapılır ve çok da lezzetli olur, bol sarımsaklı olarak. Annemin yıllardır yaptığı ve yiyenlerin çok beğendiği bir tariftir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Doğal bir antibiyotik, yani şifa niyetine tüketebileceğiniz enfes bir yemek tarifidir. Üzerine birazcık karabiber serpiyorum. Evet, gördüğünüz gibi nefis bir kelle paça yemeği oldu. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Hem bu sayede destek olursunuz hem de daha fazla kitleye ulaşmış oluruz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.